Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Afyon Sandıklı'dan yayınımız devam ediyor Kanal Avrupa ekranlarında. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun yayın konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
otuz bir Mart'ın mimarı diyelim.
Estağfurullah.
Mimarlarından birisi.
Estağfurullah.
Başkanım, hemen e, çok fazla vaktinizi almadan Sayın Genel Başkan'ın konuşmasını dinledik ve otuz bir Mart sonrası mütemadiyen yaptığı konuşmalarda bizim anladığımız, satır aralarında okuduğumuz mesaj şuydu. Genel Başkan şunu söylüyordu. E, vatandaşlar, yurttaşlar bize bir mesaj verdi. E, arkadaşlar hazırlıklı olun. Size bir avans veriyoruz. Size bir fırsat tanıyoruz. Eee Ümidimiz, umudumuz sizsiniz. Bir görelim genel seçimlerde e, taçlandıralım.
Evet.
Bu muydu anladığımız başkanım? Bu mesaj mıydı vatandaşın verdiği?
Evet, aşağı yukarı bu. E, sonuçta e, bugün e, otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran'da yapılan seçimlerle birlikte Türkiye nüfusunun yarıdan fazlasını Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler yönetecek, hizmet verecek. Bu önemli bir sorumluluk, önemli bir yük. Tabii ekonomik büyüklük olarak bakıldığında da yüzde altmış beş civarında bir ekonomik büyüklüğe sahipler. Ee, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetmesini ve sorunlarını çözmesini istiyor milletimiz. Biz de bu sorumluluk ve bu duyarlılıkla hareket edeceğiz ve önümüzdeki süreçte bize verilen bu krediyi, bu güveni daha üst seviyelere çıkararak belediyelerimiz aracılığıyla yerelden genele bir köprü kuracağız ve inşallah genel iktidarı da e, yönetmek e, fırsatı yakalamış olacağız. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi şu anda Türk milleti bizi izliyor, değerlendiriyor, ölçüyor, takip ediyor. E, bu süreç başarılı olursa bize genelde de yetki vereceği aşikar. Biz de e, bunu sağlamak için çabalıyoruz.
Sayın Başkanım, e, yaptığınız çalıştay, organize ettiğiniz çalıştay e, bir anlamda sizin de söylediğiniz gibi Genel Başkan da aynı şeyleri söylüyor, siz de aynı şeyleri söylüyorsunuz. Belediye başkanlarımızla yüksek motivasyonla, yüksek enerjiyle bu görev süresini hata yapmadan bir anlamda tamamlamayı düşünüyoruz. Bu çalıştayların e, bundan dolayı mı bu çalıştaylar?
Bu çalıştayın e, yapılış nedeni bir ortak akıl oluşturmak, bundan sonraki yol haritamızı belirlemek, e, başarıya giden yolda o taşları tek tek onların düşünceleriyle ortaklaştıkları, onların e, iradeleriyle ortaya koydukları bir belgeyle sürdürmek. Bütün çalışmamız bu. Bu arama çalışmaları nedeni de bu. Bu Veriyle birlikte hareket edeceğiz ve olmazsa olmazımız olacak. Önceliklerimizi belirleyeceğiz, çözüm yollarını belirleyeceğiz ve e, karşılıklı işbirliği içerisinde dayanışarak, üreterek hep birlikte e, yerelden genele başarılı olmanın mücadelesini vereceğiz.
Bir koordinasyon merkezi kurulacak diye bir e, eşgüdüm.
Evet, bir eşgüdü ve koordinasyon merkezi kurduk. Şu anda tamamlanmak üzere. Burada da e, aynı zamanda belediye başkanlarımızın performanslarını ölçeceğiz. Bütçelerini değerlendireceğiz. E, aynı zamanda proje desteği vereceğiz, hukuk desteği vereceğiz. E, aynı zamanda kendilerine e, bütçelerini iyi kullanma konusunda da belli katkılarımız olacak. E, Avrupa Birliği ve finansman konusunda, erişilebilir finansman konusunda da kendilerine katkıda bulunacağız. E, kısacası e, biz onlara kolaylaştırıcı olacağız, onlara destek olacağız ve inşallah başarılı olması için de, olmaları için de elimizden geleni yapacağız.
Takım, takım ruhu, takımdaşlık
Aynen, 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 aynen. Yani e, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için mantığıyla hareket ederek, e, vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm üreterek daha iyi yaşanılabilir bir ülkeyi ortaya koymak ve yaşanılabilir kentleri ortaya koyabilmek.
hepimiz için
Her zaman seçim esnasında da ifade ettiğimiz gibi evimizde huzur, sokağımızda huzur, şehrimizde huzur, ülkemizde huzuru tesis etmek için üreten belediyeler ve ürettiğini adaletli paylaşan belediyeleri ortaya koyacağız. Bu da şeffaf bir yönetim anlayışıyla, katılımcı bir yönetim anlayışıyla, hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla devam edecek.
devam edecek.
Sayın Başkanım, e, otuz bir Mart'ın mimarlardan birisiniz diye ben zaten e, az önce de söyledim.
Evet. Estağfurullah.
E, bu seçimde, bu e, aday seçiminde C H P on ikiden vurdu diyebilir miyiz? Yani sonuca, sonucu
Belli eksiklerimiz olmuş olabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk defa belgeye, bilgiye dayanarak adaylaştı. Biz kampanya sürecine başlamadan önce, aylar önce bütün saha verilerini topladık. Yani seçmen nasıl bir aday istiyor, nasıl bir belediye başkanı istiyor, bunları ölçtük. Sorunlar nedir, e, öncelikler nedir, bunları da tespit ettik. Ve bunların ışığında da e, adaylaşma gerçekleşti. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi bir şey dört dörtlük olması, yüzde yüz olması mümkün değil. Ama görüldü ki e, adaylaşma konusunda da başarılı oldu. Vatandaş da bizim, vatandaşın bize verdiği mesajı iyi aldık ve onun karşılığında da hem adaylaşma hem de kampanya sürecini yönettik ve e, bütün arkadaşlarımızın da katkısıyla başarılı olduk.
Kolay gelsin diyoruz Sayın Başkanım size.
Çok teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit TORUN yayın konuğumuzda kısa bir ara beraber.